Ponzi sistemiyle Türkiye'de yaşanmış olan 5 büyük vurgunu anlatıyorum. 5. sırada deterjan pazarı yer alıyor. Deterjan pazarında önce sisteme girenlere deterjan hammaddesi verildi. Kişilere bunu top haline getirip kuruttuktan sonra 3 katı fiyatla geri alma vaadinde bulunuldu. Bir yıl içinde sisteme 40 bin kişi dahil oldu. Vurgunun faturası 100 milyon TL. 4. sırada Thodex var. Thodex kripto borsası kısa sürede 400 bin kullanıcıya, şirketin varlıkları da 2 milyar dolara ulaştı. Vurgunun faturası 356 milyon TL. Üçüncü sırada Kairos yer alıyor. Kairos isimli sistemde bilgisayarın 10 saat açık tutulması halinde binlerce dolar kazanılacağı vaat edildi. Bu sistemde vurgunun faturası 723 milyon TL. İkinci sırada Çiftlik Bank var. Çiftlik Bank adlı oyun Ağustos 2016'da kuruldu. Katılımcılar sisteme para ödeyerek sanal hayvanlara sahip olduklarına inandırıldı ve kişilere sanal ortamda alım satım yaparak yüksek gelir elde etme